Amin.
Amin.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Amin.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in.
Amin.
Ey alemlerin Rabbi olan Allah'ım. Sana ibadet edilen mekanlardan bir mekanın, Kabe'nin şubelerinden bir şubenin temelini atmak üzere buraya geldik. Halis niyetlerimizi kabul eyle Allah'ım.
Amin.
Ya Rabbi, camileri cemaatsiz bırakma Allah'ım. Minareleri ezansız bırakma Allah'ım. Ülkemizi bayraksız, sancaksız, bizleri vatansız bırakma Allah'ım. Burada bulunan el açıp amin diyen cemaatimizin, cümlemizin ahiret alemine göçenlerimize rahmet eyle ya Rabbi. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.